Yetenekli de. Öküzüm ben yani, öyle mi? Bak sen.
Ay Aslı gerçekten hala inanamıyorum. Yani son bir haftada başına gelmeyen kalmadı. Şoktayım pes.
Sorma Gonca. Ben de hala inanamıyorum. Ya ta oralarda başıma bir şey gelseydi?
Olsun kızım. Gene de yalnız değildin. İyi kötü yanında Burak vardı.
Uyuz şey. Her şey onun yüzünden oldu zaten. Onun o dahiyane fikirleri olmasa bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti.
Ay evet ya. Belki o gün Volkan'la aranızda bir şeyler olacaktı. Neyse ama hala sevgili gibi yapacaksınız değil mi?
Aslında o geri zekalı Burak yüzünden vazgeçmiştim.
Ya saçmalama kızım ya, niye?
Düşünmek bile istemiyorum Gonca.
Niye? Ne oldu? Ne yaptı sana? Kızım çatlatmasın adamı. Söyle, o kadar kötü mü?
Beni öptü.
Ne? Seni öptü mü? Dudaktan mı?
Evet Gonca, durup dururken geldi öptü. Uf. Ya ilk öpüşmem onunla mı olacaktı ya?
Ay bu çocuk gerçekten normal değil. Yani sevgilisi kızmasın diye onca dolap çeviriyor, yalan söylüyor, üstüne gelip bir de seni öpüyor. Ay gerçekten anlamadım ben bu işi. Kızım bu çocuk sana aşık falan olmasın?
Gonca Allah yazdıysa bozsun. O ne anlar aşktan sevgiden?
Ay ne bileyim ya. Benim de aklım karıştı yani.
Tek istediğim benden uzak olsun.
Ay aman evet evet. Bence sen Volkan'a odaklan.
Evet. Beni o ikna etti zaten.
Ay sizi yerim ben ya. Hadi inşallah. Bu akşamdan çok ümitliyim.
Az önce aradı Volkan. Kumsala çağırdı beni.
Harika. Böylece sizi görebilirim. Ay senden çok ben heyecanlıyım.
Sen neler yaptın? Erdem'le nasıl geçti?
Bilmem. Güzeldi. Bak bana bunu aldı.
Ay, çok güzel. Bu çocuk çok iyi ya.
Evet. İdare eder. Çıkıyoruz.
Nasıl yani?
Sizin kadar hızlı olmasak da el ele tutuştuk.
Gonca dalga geçme ya.
Neyse, senin adına çok sevindim. Bari birimizden biri mutlu.
E tatlı çocuk canım. Yani beraber bir geleceğimiz olamaz ama şimdilik iyiyiz.
O işler hiç belli olmaz. Neyse benim hazırlanmam lazım.
Ben de işin başına döneyim. Gerçi patronum eniştem. Kovulmam herhalde değil mi?
Gidemedi bir türlü. Sen miydin?
Beğenemedin mi?
Beğenemedim. Eğer teşekkür etmek için geldiysen kararımı Volkan çok rica ettiği için değiştirdim. Seninle bir ilgisi yok yani.
Yo, o yüzden gelmedim. Kararını değiştireceğini zaten biliyordum.
Vazgeçmemi istemiyorsan ukalalık yapma bence.
Tamam tamam.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
İçeri almayacak mısın beni?
Hayır tabii ki. Artık sana güvenmemi beklemiyorsun herhalde.
Ya bir kere öptük diye hemen havaya girme. Sana mı kaldım ben? Bir şey yapacak değilim.
Bana baksana sen.
Tamam tamam. Sinirlenme hemen. Eşyalarını getir. Demek benim bir öküz olduğumu düşünüyorsun.
Defterim nerede?
Burada.
Ver onu bana.
Özür dile.
Ne? Niye senden özür diliyormuşum? Asıl sen benden özür dile. Ver defterimi.
Özür dilemediğin sürece defterini unut.
Senden özür falan dilemeyeceğim ya. Ver defterimi. Ya utanmıyor musun çantamı karıştırmaya?
Sen bana öküz demeye utanmıyor musun?
Hayır tabii ki. Çünkü sen bir öküzsün. Hatta öküz ötesisin. Ver dedim defterimi. Ya ver dedim.
Hiç bana öyle bakma. Üzerime atlayan sensin.
Lütfen çıkar mısın odamdan?
Tamam, gidiyorum.